Bu çok karıştırılan bir bilgi olduğu için ÖSYM'de bununla ilgili çok fazla soru sorabilir. Soruları sorduğu zaman çok fazla yanılgıya düşeceğimiz kavramlardan biri olduğu için buna özellikle değinmek istiyorum. Burada kromozom sayısını nasıl hesaplarız hocam diyecek olursanız hemen burada ortadaki sentromerleri saymanızı istiyorum. Sentromerler nerede? Kromozomların ortasında bulunuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kromozom var. O zaman 2N eşit, yani 6 kromozomlu bir hücredir diyebiliriz. Peki bunun 2N mi N mi, yani haploid mi diploid mi olduğunu nasıl anlarız hocam diyecek olursanız hemen şuna bakmanızı istiyorum. Kromozomun takımı var mı? Yani sarıdan bir tane daha var mı? Var. Maviden bir tane daha var mı? Var. Yeşilden bir tane daha var mı? Var. O zaman bu 2N'dir diyeceksiniz arkadaşlar. Anlaştık mı? Çok önemli bir şey söyledim. Anlamadığınız bir yer varsa sorun. Anlaştık mı?